Elit Magazin'in gece turunda Frankfurt'ta bulunan Star Türkü Evi'ndeyiz. Kaliteli ve oldukça hoş bir mekan olan Star Türkü Evi'nde bu hafta Çoban Ali sahne aldı. Star Türkü Kafe'ye gelenlere türkü ziyafeti sundu.
Seni ölümüne sevdim. Seni delicesine sevdim canım. Ve seni sevdiysem Star Türkü Evi, Allah'ına kadar sevdim be canım.
Elit Magazin mikrofonunu Star Türkü Evi'nin işletmecisi Metin Bey'e uzatıyoruz ve çalışmaları hakkında güzel bir söyleşi yapıyoruz.
Seni bir tanıtalım bizi izleyenlere.
Benim ismim Metin, Konyalıyım. Gördüğünüz gibi kalite kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anda yukarıda gördüğünüz gibi Çoban Ali bizlerle. Biz devamlı Türkiye ile çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu şekilde devam edeceğiz. Ayın 27'sinde Sıla Naz var. Ayın 5'inde Hakan Baran var tekrardan. Bu şekilde devam ediyoruz.
Güzel sesler, güzel yorumlar.
Çok güzel sesler, çok güzel yorumlar. Mekanı gördünüz, söylememize gerek yok.
Hele bu bendeki aşk değil.
Şimdi de kuliste Çoban Ali ile çok özel bir söyleşi zamanı.
Öncelikle buradan Kanal 7 ailesine, Avrupa Kanal ailesine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ve o güzel yüreğini Cankan Malik, sen de benim sanatçı dostumsun. Ailece seni seviyoruz. Bana bu güzel fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Bu geceyi bana ayırdıkları için çok mutluyum. Biraz sonra sahneye başlayacağım. Biraz heyecanlıyım. Şimdi Star Türk Evi öyle sıradan bir mekan değil. Gerçekten duruşuyla, kalitesiyle Avrupa'nın şu anda göz bebeği. Ben de burada sahne almaktan çok gurur duyuyorum, çok mutluluk duyuyorum. Buradan da sesimin yettiği bütün sevenlerime saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Çoban Ali'nin menajeri Halil Babur'la da kısa bir söyleşi yaptık.
Çoban Ali deyince aşk, aşk, aşk.
Aşk adamı.
He, aşk adamı, duygu adamı, kültür adamı, kendi kültüre adanmış bir Çoban Ali karşımızda. Yürektir, sevgidir, yaşamdır. Ben çok sanatçıyla, 300'e yakın sanatçıyla çalışıyorum. Başta 15 yıl boyunca Ahmet Kaya'yla çalıştım. Ben seçiciyimdir. Öyle sanatçı bir iki defa konsere çıkarmayla onunla çalışmam ben.
En azından bir iki yıl, 3 yıl böyle bir takip ederim. Yüreği, duruşu, kişiliği neyse onu halkla buluşturuyorum.
Halil Babul, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, genç, dinamik bir kardeşimizi tanıtmak istiyorum.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Sahip Ak. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Star Türk evinde olmaktan, türkülerin adresinde olmaktan mutluyuz. Ayrıca mutlu olduğum bir şey daha var. Çocukluğumun geçtiği sevgili kameraman ve yönetmenimiz Sunay abimi de burada gördüm. Çok mutlu oldum. Albüm de yeni çıktı bu arada. 4 ay falan oldu.
Albüm ismi ne?
Sebebi Sensin.
Sebebi Sensin. Albümümüz çıktı. Lütfen gidin alın.
Eğlenmek isteyenler, eğlencenin adresi Frankfurt Star Türkü Evi. Tavsiye ederiz.
Beni bul karakollarda. Delicesine, dostlarına selam olsun.
Gel gel yine başım belada. Beni bul karakollarda. Adım yazar zabıtlarda. Yanımda sen ol.